Evet arkadaşlar, bu akşam efsane bir oyun oynayacağız. Sky, e, geçenlerde yıllar, aylardan bir gün Scary Five Nights adlı bir oyun oynamıştım. Bugün bu bölümün ikinci bölümünü oynayacaktım. Hiç oynamamıştım. Şimdi buraya play diye basıyoruz. Ve karşımıza neler çıkacak. Hadi bismillah. Ha, daha demin arkadaşlar oyuna başlar başlamaz bir şey oldu da. Ha şimdi chapter bir memory diyor arkadaşlar, ben İngilizcem yok da. Chapter bir memories of. Tamam. Başla. Play, play, play değil lan, play ne? Oo, güzel bir kaliteli yerde başlıyoruz. Bakalım. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuvalette mi başladın oğlum? Bu nasıl bir oyun lan? Bırak daha banyo oyunu yap. Şurada bir kapı var. Kapıya gidiyorum müsaadenizle. Ah. Lan burası neden yapıldınız? Neresi lan? Tövbe estağfurullah, bir bomboş oda bize selamun aleyküm diyor. Bu oyun da başımıza her şey getiren bir oyun. Aa, şurada laptop var. Ama biz nasıl uyumuşuz lan? Biz alkolcü müyüz? O da, yatak odamıza bakın arkadaşlar. Şunun haline bakın. İnsan böyle uyumaz ki ya. Hatta bizim karımız varmış demek ki. Bak iki tane yatak var. Bir, iki. Bak iki tane yatak o hani yorgan olduğuna göre kesin burada iki de burada bir laptop var hatta basılıyor mu? E o. Neresi lan burası laptop'taki? Doltovan'da bir kasaba mı olur? Arkamızda da hep dağ varmış. Aleyküm selamın kaya dağlar. Doltovan'da diye şimdi Poppy Playtime zannediyorsun kel. Pislik oyun. Diyor ki Dolton. Şimdi bunu aldın da Huggy Wuggy'nin Poppy Playtime şirketini mi çaldın? Senin hala... Aa, o ne lan? Oğlum o ne lan? Tavşanmış. Alalım mı? Aldık. Ah lan. Bir yer açıldı. Aç, açıl lan ya eklem oğlum. Eğilelim. Koşalım. Bu nasıl bir yer? Buranın adı ne? Gelelim. Koşalım. Aleykümselam diyelim. Aleykümselam baba. Umarım hazırım de. Aa. Ne lan bu? Üstte lamba var. Oo. Burası da boş. Şurada kesin bir canavar çıkacak ama ne? Hadi ilerleyelim. Aa. İlerliyorum ve farklı yerlerle karşılaşıyorum. Lan! Burası var mıydı? Neresi lan burası?
Bismillah. Aa, burası farklı bir yere çıkıyor. Neresi lan burası oğlum? Şurada sanki bir şey var. Orası niye burası böyle acaba? Aa! Neresi lan burası? Oğlum orası ne? Dalga mı geçiyorsun? Orası ne? Bismillah. Ben nereden gideceğim? Aa, şurada burada bir şey mi gördüm ben? Aa, burada bir şey var.
Ne? Ne izliyorsun? Ne, oyun oynuyorsun?
Aa, bir anahtarıymış. Burada bu burada tu, aa, şeyler varmış. Kutulara dokunabiliyor muyum? Şimdi mavi eli deniyoruz. Oo, kutunun içinden geçiyor. Nasıl bir el lan bu? Hay. Ben basıyorum bak. Basıyorum, şeyin içinden geçiyor. Hatta daha demin Huggy Wuggy oyuncakları vardı. Benim hatta Huggy Wuggy oyuncağım var. Size göstermiştim. Ben nereye geliyorum? Ha, burada kutuda bir şey var. E, aa. Alıyorum. Sen de at. Kutuyu mu ulan tutsana lan. Bak tutuyor. Getirmiyor. Hadi oğlum, köpek gibi gidiyor. Bu elde tasması varmış sanki köpek eğitimi. Oğlum bu kutuyu taşıma yok mu lan? Lan? İşe yaramıyor neyse. Ben... Oha, şurada bir şey var. Lan o ne? Oğlum yaratık mı lan? Ne bu? Oğlum ne bu lan bu? Bismillahirrahmanirrahim. Yeşil tu tusimen taktılar şuraya. Hii. Ne orası? Kar korkurum. Vallahi karanlıktan oynayacak, karanlıktan çok korkarım arkadaşlar ben. Hi. Ha! Ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Burada bir kapı var. Ne yapsam? Aa. Kapı var. Şuraya bir dokunsak. Çok iyi. Çok iyi yaptım. Mavi elini at. Kırmızıyı gönder bakayım. Oğlum tuğla değil lan. Bu ne oğlum? Hazit etmiyor bu da. Gönder. Anahtarı itiyor. Belki anahtar da açılıyor. Dalton lan. Lan! Şurada bir şey var. Oo, burada bir şey var. Dalton welcome. Welcome Dalton. İyi iyi. Ama kötü şeyler yok değil mi? Canavar melav falan görmek istemiyorum ben burada.
O kim?
Aa, açıldı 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 açıldı. Ay! Ne oluyor lan?
Hayır. Bunu yapamazsın.
Lan düğmeye bastım. Açılıyor. Daha demin bug'a girdi. Ben şimdi elektriği verdim. Al. Ay, haki haki ocağına bak. Neyse, yerden bir şey düştü. Şunu alsam.
Aslında aa, elim de açılabiliyormuş. Ne gerek var? Aa, kutu var. Aa, kutuyu aldım. Lan. Neyse. Hadi ilerleme. Uuu. Esrarengiz yerlerden geçiyor. Aa, burada renkler var. Kırmızı. Ve kapılar açılıyor mu? Açıl. Açılmadı. Burada ben iki saattir uğraştım. Oo, alana bak. Oo. Şurada bir şeyler var. Neyse gel. Ben ben direkt şu kapıdan gidiyoruz.
O bizim şeyler otomatikte miydi o internet internet? Biz onlara bakmadık.
Şuradan açabilir miyim?
Bakmadık.
Açıldı. Kralımız geliyor. Bu mu lan kral? Gece gece deli olacağız Allah'ım ya Rabbim ya. Kart oyunu. Şimdi de kart oyununa gidiyoruz. Bak iki saat diyorum. Bak bak. Elim tuşta iki saat.